Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün WoW videosu çekiyoruz. Stormwind'deyiz. Şu anda gördüğünüz gibi burası ışınlanma portal yerlerimiz. Şu anda burası da bunun girişi. Buranın girişi. Burası da kale. Stormwind adı. Arkadaşlar şimdi kurt öldüreceğiz. Kalenin girişi burası arkadaşlar. Çok güzel bir girişi var. Bunlar da muhafızlar arkadaşlar. Şu gördükleriniz altta. Şurada kimse yok. Ne bulduysam keseceğim şimdi. Ne bulduysam keseceğim arkadaşlar.
I need a target.
Bu da bir Demon Hunter. Adı Oldrick. Benim adamım.
I need to target something first.
Alayım alayım, hepsini alayım. Arkadaşlar gördüğünüz bu da öldürdüğüm örümcek. Şuna bineyim, bin, bin, bin. Arkadaşlar bu gördüğünüz binanın içinde demirciler falan satıcılar var. Kendimi yaptıracağım. Mesela bu bir demirci. Bak kendimi yaptırdım. 3 altın gitti. Burada da bir demirci var. Burada da bir trainer var. Bu da bunları öğretiyor. Bu da bir çocuk. Bu da bir addet. Arkadaşlar burada bir yer var, yeni gördüm. Burada bir yerde bir yere ışınlanabiliyorsunuz. Sus. No. <laughs> Arkadaşlar şu anda gittiğim yer buranın karşısında göreceksiniz neler var. Burası da arkadaşlar, burası da Human adamların başladığı yer. Bak burada görevler var. Burada bir görev var, onu yapamıyorum. Su yapıyoruz.
<laughs> Burada da ufak bir kurt var. Şimdi öyle. Ölmez.